Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet Bilgisayar birlikte Thelab oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla olan için like atmayı ve kanalıma, kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi evet, Zuk de geldi. Pembe Panter. Benim kanalım Panter tabii ki. Tamam, devam edelim. Zuk Zuk. Bakalım ne olacak, Zuk muyuz lan bu topta? D R Zuk. Ee, What J J Rocket Race. Ha tamam. Rocket Race oynayacağız. Katıl ne varmış? Evet, bak. Hiçbirini sevmiyorum. Evet, hepsinde kötü olacağız. Böyle şu bilmem bilmem şey ne, ne doğru mob vurmacı, ha şu. Bunu hiç sevmem. Bir gram sevmem. Selam kız son derece. Bin derece. Şurada bin olması lazım. Tamam. Başlıyoruz. Bir tane vurdum. Tamam. Ha. Aha bir tane daha vurdum. Hop. Hop. Bir tane daha. Allah Allah. The fuck? Ne oluyor şurada da olsa dur. Burada doğru mu? Öylesi sikeyim yapmışlar. Ne yapmışlar anlamadım. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Kıldı galiba. Aha ikinci sıradayım. Bir tane daha vurdum. O iskeletlerini bir tane daha. Şuraya, şu o dönemde. İkinci sıradayım o da. Şurada creeper var. Öylece duruyor. Bir tane daha vurduk. Birinci sıradayım ben. Bakalım. Aha. Bir tane yaptık. Bir tanesini birinci bitirdik ve bunu buna gıcık yaptım. Evet. Bu nasıl bir tane blok yaptım? Tamam. Bunda iki ya da üçüncü olsak iyidir. Ve üçüncüsü de en gıcık yaptım tabii ki. Ba. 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 Bakalım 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 şurada var. Ba. Ba.
Baba. Baba. Bayağı bir doldurdum ben. Bir dakika dur. Baba. Baba. Dönelim. Kaçıncıyım? Hayır lan, ilk güne girmemişim. Tamam. Bu ne lan? Ha, evet demek. Bunu sevmiyorum. Şimdi diyor. Şimdi dur. Baba. Böyle koyacaksınız. Şu şekilde. F beşte. Nasıl demeyeceğim oldu lan ben bu kadar harcadım. Şu an ben de Mister diye kaç. Onu satayım. Creeper orada, Creeper orada. Lan what the fuck, hep benim yanım, hep birinci, hep ben birinci olduğum için beni kıskandığım için söylüyorum. Ya da yani birinci seviyemi belki ya. Yalnız hiç sevmiyordum ben bunları. Birinci olacak lan orada. Ama ikinciye düştüm. Hayır lan, hayır lan, hayır. Hayır, no, no, no. iki yüz yirmi beş oldu. Üçüncüyüm abi, üçüncüyüm olamaz. Bizim tam buraya düştü lan. Üçüncüyüm şu anda. Birine düştü lan. Ha, üçüncü olmuş. Tamam, bitmiş. Bakalım kaçıncı olduk. Burası kaçıncıydı lan? Aha, ikinci olmuşuz. Evet. Bu şekilde ikinciliğe ulaştık. Şimdi hemen ikinci parta geçeceğiz. Evet, hemen ikinci parta geçeceğiz. <clears throat> İkinci part oynayalım. Evet, beş dakikalık altı dakikada oldu. Evet. Bir part daha girelim. Şuna. Hmm. Evet. Ben doldu lan sonrasında. Evet, otuz saniye şöyle bir bekleyelim ve Doktor Zuku yapalım. Evet. Doktor Zuku yapalım. What the fuck. Doktor Zuk erkek sonuçta kel olan erkek değil, güzel. Kesupet'te kölleri kız yapacağız. Çok güzel olur.
Hoba, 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 hoba. Ne başlıyoruz? Evet. Oha lan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane skinsiz insan var. Sadece şunda ben skiniyim galiba. Evet sadece öyle. Hop hop hop. Hop. Başlayalım ne? Hadi. Bakalım neler bot var. Evet ben bunu bilmiyorum. Ben bunu anlamıyorum. Elektrik floor güzel. Sonra bir tanesi güzel, bir tanesi kötü. Bir tanesi güzel, iki tanesi kötü yaşasın. Az önce ikinci olduk. Bu sefer de umarım sıralamaya gireriz bakalım ne olacak bu sefer. Bakalım ne olacak. Şimdi bot var. Bunu hiç sevmiyorum. Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz? En, en kötü şey bence bu. Bot var. Hiç anlamıyorum bunun mantığını. Anlamadım direkt ben. Ok atıyoruz da ok atıyorum bak adam ölmeyecek. Dur. Lan bu ne lan üstüme geldi. Sapık. Bak bak bak. Bak oha lan hay maşallah. Oğlum ben, ben niye oraya geldim ya? Aa kill yaptım. Saklama. Yo abi. Öyle vurmayın lan. Vurma abi. Şöyle o şimdi hız alıp da böyle. Bak ben bu mantığını hiçbir şekilde anlamadım. Oğlum valla adamın ne yapacağız biz bunda ya? Oğlum yürü git. Yürüyün gidin lan. Kafasına mı atıyoruz oğlum anlamadım ki hiçbir şeyi. Baksana atıyorum atıyorum olmuyor. Bir şeylik var bunda. Bunun bir şeyi var ama bak. Ben şuraya gireceğim ya. Görmesinler bizi. Bak buraya bak. Hmm. Hop. Aa vurduk lan. Ha botu vuracağız galiba lan. Bir dakika dur dur dur. Aynen anladım. Şey, zaten bot var işte. Mantıklı on değil. Bir dakika botu vuracakmışız lan. Gördünüz mü? Allah Allah. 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 Öldük. Lan burada yalnız bir şey değil mi? Burada seks var lan. Daha üstünde biri var lan. Aa ben buna başta anladım. Adamı vurmayacakmışız. Ben adamı vuruyordum. Botu vuracakmışız. Evet. Bunu seviyorum. En sevdiklerimden bir tanesi bu. Elektrik floor. Elektrik floor. Anlamına bakmadım. Bakacağım. Evet. Videodan sonra bunun anlamına bakacağım. Tabii ki önce render yaptım. Evet. Oba. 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 Bu şekilde her yeri şey yaparak Oo. Ağzına bunu satayım. Of. Normalde basmıştım biliyor musunuz? Son anda kurtulduk. Evet. Göte balı son anda kurtulduk. Buraları ne olur basmayın. Ne olur basmayın. Bu arada bu bir taktiktir yani. Bu şekilde çömelerek gitmek. Herkes koşarak gidiyor ve yanıyor. Ve altı kişi kalmış şu anda. Ve yavaş gittiğiniz için hem dikkatli oynuyorsunuz. Hem de bu şekilde güzel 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 blokları yavaş yavaş harcayaraktan yol alıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Ama tehlikeli. Evet. Şu anda birazcık hız yaptık. Birazcık beklendik. Şimdi en dikkatli oynama zamanı. İkinci kalmışız. Hadi dostum sen yanarsın. Hadi. Adam nerede? Ben o benim taktiği yaptım. Tamam. Ben şöyle birazcık ben bunu... Hoba! Gördünüz mü? Bu şekilde efsane bir taktiktir. Ama ama az kalsın basıyordu. Az kalsın basıyordu bile. İşte U P V P. Noob böyle gidiyorum, gidiyorum. Ha, ben onu sevmiyorum. Tamam. Az önce birinci olduk. Üç adamımız var. Bu demek oluyor ki ilk girebiliriz. Çok mantıklı. Bunda şöyle bir şey var. Hiçbir şekilde mouse'u bırakmayacaksınız sağ klibi. Bir de böyle sadece yapın zaten. O yetiyor. Bakın direkt ben iki, tamam ikiye girdiniz mi daha çok düşmezsiniz gibi bir şey. Evet, hatta çıkarsınız. Bir şey sağ sol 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 sağ sol. What the fuck? What the fuck? Sonra bu şekilde gidebilirsiniz belli bir zaman sonra. Evet. Bunu ben bir dahaki maçta bu şekilde bu şekilde yapmanız daha da işinize yarayacaktır. Yanlışlıkla mouse'u bıraktım ama bir şey olmadı. Tamam. Sakın sakın hiçbir şekilde yukarıları taş yapmayın. Şu şöyle e, size çapıyı verdiği gibi kullanın. Yere bakın yeter yani. Bunda. Şimdi. Evet, buna da birinci olduk büyük ihtimalle. Diyeceğim ki daha kırk sekiz saniye vardır. Hiçbir şey belli olmaz. Buna da birinci olursak çok güzel olur. Bunun taktiği bu yani. Başta şekilde şekilde başlamak, ondan sonra da bu şekilde koşmak. Böyle yaparsanız garanti birinci olursunuz. Şu anda başım kaşındı lan. Bir şey görmüyorum. Aha. Bunda koşmayı bırakmanız koştuktan sonra ve mouse'u da bırakmanız. Evet, şu anda ikimiz kaldık. Böyle adamı durmadan yukarı çıkıp iniyorsa o zaman yeniden bu şekilde yaparsanız düzeliyor görmüş olduğunuz üzere.
Hayır, ben birinci olmak istiyorum. Ya şerefsiz, nasıl birinci oldun ya? Aha dur dur. Aha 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 dur dur dur, bir kapışma. Ya hay anasını satayım ya. Uf. Aa, şu anda ben birinci olarak gözüküyorum. Evet, ben birinciyim. Ben birinciyim. Pro. I am Pro. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla laf için like atmayı ve kanalıma siz de abone olabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay. Kapatamadık lan.